Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Avax'taki pozisyonumuz likit oldu. Orada demek ki bizim şey açmamız gerekiyormuş. Adamların dediği gibi adam boşuna dememiş. Spot açtı. Adam orada beni likit etti gitti. <laughs> Bak pozisyon çok güzel oldu. Ama Volkan Özgüven durur mu? Kripto adam durur mu? Çok güzel bir pozisyon açtı. Bu pozisyonu sizlerle beraber paylaşacağım. Sonra botumuzun içerisindeki tekrardan sinyallere şöyle bir göz atacağız. Adamlar bir nokta atışı bir şey yapmışlar orada. Bir şey paylaşmışlar. Dedim ki yavaş. Yani bu nasıl bir şeydir diye. Biraz onları inceleyeceğiz. Telegram grubumuza mutlaka katılın. Anlık olarak sizlere oradan paylaşıyorum zaten. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olun, videoyu beğenirseniz. Videonun başında çok boş yapmayalım. Direkt ışık hızıyla geçelim. Bir çılgınlık yaptım. Tamam. <laughs> Bak seksen x pozisyon açtım. Önce açtım baktım. Ters indikatör olarak kullandım kendimi. Dedim ki gir seksen x. Bak seksen aşağıda yazıyor. Ya soktuğumuz para da yirmi dolar attım oraya zaten. on sekiz mi on dokuz mu öyle bir yirmi dolarlık bir para vardı. Ötekisi likit oldu. Sorun değil. Adamları dinleyecektik. Adamlar bize demiş spot açma. Normal şey marjin açma, özür dilerim. Spot'tan devam et. Bak diyorum bak beni likit etti. Yukarıya doğru gitti Avax. Bu da Emin Günsürel hocamızın bize yapmış olduğu hainlik diye yazıyoruz bir kenarıya. Hocam yanlış anlamayın hocam. Marjin işlemler işte böyle arkadaşlar. Marjin işlem dediğiniz zaman olaylar sıkıntının içerisine gidiyor. <laughs> Bakalım bu sefer likit olacağız mı? Long açtım. E, lik fiyatım da otuz yedi üç yüz yirmi dört. seksen x açtım. Patara çatara kütere bakalım ne olacak. Bununla alakalı zaten bilgi veririm size. Biz çok şey yapmadan sitemize girelim. Minex Life'ımız var. E, artık site alan adı değiştirdi. Minex nokta live olarak yaptılar. Dün zaten bunları sizlere paylaştım. Avax bayımız var. Al demiş. Bitcoin Food demiş mesela. Bitcoin Food'umuzun içerisine girdiğimizde otuz yedi altı yüze bir hemen translate diyelim. otuz yedi altı yüz destek noktası olarak belirlemişler. Şimdi Bitcoin'imize şöyle bir döndüğümüzde bu adam bunu ne zaman paylaştı bize? Tarih, bir dakika tarihimize bakalım. Ee, ikisinde bugün ayın dördü, iki gün önce paylaşmış. Kaça gelmiş? otuz yedi beş yüz elli sekize iğne atıyoruz ve yavaş yavaş yukarı gidiyoruz. Tabi bugün daha bitmedi. Süreçler bitmedi. Bakacağız. Yani adamın dediği olay nokta atışı olarak gelmiş. İlk bu bildirim geldiğinde dedim ne oluyoruz dedim. Aha dedim gitti herhalde var. Meğersem adamlar daha geniş kapsamlı ve daha içeriye özellikler ekleyeceklermiş. Ondan dolayı böyle bir değişikliğe gitmişler. Daha farklı bir yerlere geleceğiz gibisinden bazı olayları var. Ekstra olarak da L T C'de blok yarılaması mevzusu açmışlar arkadaşlar. Bu aslında önemli bir şeydir. beş Ağustos iki bin yirmi üç translate ettik. Aynen zaten ha, Türkçe zaten. <laughs> Otomatik translate etmiş. beş Ağustos iki bin yirmi üçte madenciler için Litecoin ödül yarılaması on ikiden altı buçuğa düşüyormuş. Onunla alakalı belirlemişler. Şu an satış hedefinizde yüz on üç dolar olarak belirleyin demiş bu adamlar. Bitcoin'de de oluyor biliyorsunuz ödül yarılaması. Ödül yarılamasından sonra fiyat artıyor. Yani çıkan Bitcoin sayısı azaldıkça ne oluyor bu sefer? O muhabbeti biliyorsunuz. Sonra B N B Ethereum paritesindeki üç yüz elli günlü mevzusundan bahsetmişler. Şöyle bir giriş yaptığımızda yakından takip ettiğimiz bu süreç bizi heyecanlandırıyor. Tam üç yüz elli gündür bak. üç yüz elli gündür şu çizgiye bakar mısınız? Bak şu yataylığın şeyine bakar mısınız? B N B Ether paritesinde değişiklik olmamış.
Hep yatay gitmiş gelmiş. Hemen aşağı doğru şöyle bir gidelim. Uzun bir sessizlikten sonra kazanan B N B küçük yatırımlar için uygundur. Küçük şekilde diyor giriş yapabilirsiniz. Ben bu şekilde translate ettim kendimi. O translate etmiş ama ben kendimce bu şekilde translate ettim. Bize şimdilik gönderilen sinyaller bunlar değerli arkadaşlar. Ben bunları yine sizlerle paylaşıyorum ama Telegram grubunda olmayan arkadaşlar için böyle günlük veya iki üç günde bir sizlere bu sinyalleri paylaşmaya çalışacağım. Bu arada Bitcoin ne oluyor? Aha bak, bak bu sefer vurduk. Bak Bitcoin'den parayı işlemimize bakalım. İşlemimize bakalım. İşlemimize bakalım. on dolar. Jux. Bak görüyor musun? <laughs> Verdiğimiz parayı büyük ihtimalle geriye alacağız. on kaç paramız kazanan? Oo. Şu an marjin bakiyemiz yirmi yedi dolar olmuş. Çok güzel para. Temiz. Kalsın. Sabaha kadar kalsın. Long açtık. seksen x'i bakalım kaç parayla çıkartacağız burada. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben bu açtığım yüzde elli bir diyor. Oğlum bu ne? Ben demek ki buraya çok yüksek paralar koysaymışım. Allah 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 Allah, sen olaya bak o zaman. Buradan Emin Günsürer hocaya da. Hocam. Hocam. Ya sen bizi niye likit edip gittin ya? Biz dedik Emin Hoca dedik. Güvendik. Hocam yüz dolarımı gönder ya, rica ediyorum. Aşağı ben sizin bir, bir cüzdan adresi bırakacağım. T R C yirmi U S D T. Hocam bir yüz dolarımı benim gönder ya. Rica ediyorum hocam. Bu konularla alakalı anlatabileceğim olaylar bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.